Evet, üretimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kozamızın içindeyiz ve şöyle üreticimize baktığımız zaman e, kaynaklar değil de bizim için önemli olan donanımlar ilk başta birazcık önemli. Burada yüksek sağlı oksijen tüpü yapmamız önemli. yüz otuz beş yapıyor şu sol alt tarafta gördüğünüz yetmiş beşi, yani daha uzun süre boyunca e, şey altında kalabiliyorsunuz, su altında kalabiliyorsunuz. E, sıradan oksijen tüpümüz bir tane dışarı alırız, var şu anda. İki tane cam yapabilirim, titanyumum da var, sıkıntı yok. Gümüş cevheri bulmam gerekiyor benim şu anda ilk başta. E, bir de su altı motoru yapacağız. Su altı motoru da şöyle konuşlandırılabilirden. Yağlayıcı yaparız, sıkıntı yok. Bakır tel yaparız, pil yaparız. Yapmaya çalışalım o zaman. Şöyle bir tane pil yapayım abi. Tamam. Bakır tel için bakır cevheri lazım. Yok şu anda. Peki. Yağlayıcı yapabiliyordum ama değil mi? Ee, nereden yapıyordum? Şuradan yapıyorum. Bir tane yağlayıcı yapayım. Hadi bir tane silikon kauçuk da yapayım. Tamam. Ee, cam yapayım. Cam lazımdı. İki tane lazımdı galiba cam hatta. Bir tane daha yapayım. Tamam. Şimdi e, şu an bir daha bir bakalım donanım kısmından. Yüzgeç yapabiliyorum. Aynen, yüzgeç de önemli. Daha hızlı yüzmemi sağlıyor bir donanım sonuçta ve evet. Onu yaptık. Şu an benim için ne lazım? Ee, gümüş lazım. Bir kere. Artı e, su altı motor için de bakır tel, yani bakır lazım. Yani aşağılara gideceğiz ve e, gümüş bulacağız, bakır bulacağız. Ne bulabilirsek arkadaşlar. Bakalım. Burada o garip balıktan yoktur inşallah. Olabilir. Bir tane bir şey buldum. Altın mıydı o, anlamadım. Bu bakırdı. Bu kurşundu. Şurada var bir tane. Bu titanyum. Tamam. Devam edelim. Başka var mı? Kaçırdım. Şurada var. O ne lan? Anasını satayım. Tamam. Gümüşü de buldum abi. Bakır buldum. Ama iki tane bakır istiyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şunu ben bir taratayım. Heh. Bunlar yukarı hava kabarcığı atıyorlar arkadaşlar. Bu tarz şeyleri gördüğünüz zaman doldurayım, doldur, doldur. Heh. Devam edelim. Şunlardan bir iki tane toplayalım. Yine cam falan ister muhtemelen. Başka var mı? Lan patlamazsın değil mi? Ben buraya gelmiştim sanki, evet. Az önce buradaydım zaten. Tamam. Şöyle ilerleyelim bakalım. Ve kum taşı, kireç taşı falan filan görürseniz söyleyin abi. Ananı oğlum. Korkuyorum bak, saçma sapan hareketler yapma. Nerede?
Yok buralarda ya. Tamam, bu balık falan filan. Aa, orada bir şey yazıyordu. Su yosununu kes diyordu abi. Bıçağı al. Aynen, ben onu bir keseyim. Bir iki tane toplayalım. Şöyle. Yukarı bir çıkayım abi. Oksijenim azalıyor. Tamam. Tekrar inelim. Var mı gözüken bir şey şu anda? Hop. Şu hurda metal ama envanterim dolu diyor şu anda. Lan oğlum şu balık. Nerede benim kozam? Bu tarafta. Bayağı da uzaklaşmışız abi. Gidelim kozaya gidelim. Giderken de yol üstünden bakalım böyle. Yine o taşlardan falan varsa. Şöyle en azından görebildiğimiz yerlerde varsa alırız. Şu an pek bir yok gibi duruyor. Lan oğlum avcı mavcı diyor lan. Tamam abi. Avcıyı taradım. Şimdi bu ne olduğuna falan bakabilirim. Hmm. Dişmiş diyor abi. Gece görüşü. Ha, güçlendirilmiş cam üretiminde, üretiminde kullanılabilir diyor. Oksijenim azaldı. Hoppa. Şu envanteri bir boşaltalım abi bir kere. Üretebileceğim şeyler var mı diye de bir bakayım. Ne üretebiliyorum? Lif örgü üretebiliyorum. Evet, bir tane üreteyim bakalım. Bir işe yarıyordur muhakkak. Bir tane yaptık şimdi. E, aletlerden ne üretebiliyorum? Yön bulma aracı. Gerek yok. El feneri lazım olabilir. Geceleri özellikle. E, önceliğe göre yapacağım. Şimdi donanımdan e, su altı motoru benim için önemli. Bakır tel yapmam gerekiyor. Bir tane bakır tel nerede? Şurada abi. Aa, iki tane bakır lazım. Olmadı. Peki diğeri neydi abi? Diğeri de e, gümüş var. Sıradan oksijen tüpü. Tamam, normal oksijen tüpümü çıkaracağım. Yanlış mıyım? Nerede normal oksijen tüpüm? Aynen. Şimdi envantere aldım. Üreticiye gir abicim. Kişisel donanımdan yüksek sağlı oksijen tüpü yapıyorum. O yetmiş beş artık yüz otuz beş olacak arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi sol alt tarafta yüz otuz beşi yaptık. İlk yardım çantasına gerek yok. Zaten üretiyoruz biz şu anda. E, şimdilik diğer hedefim şu su altı motorunu yapmak. Titanyum kolay. Titanyum üretebiliriz. Sıkıntımız yok. Şöyle üretelim hatta. Birkaç tane olsun titanyumumuz. Neler geldi? Dolap geldi. Çekim tuzağı yapabilirsin diyor. Şimdilik onlara gerek yok. Su altı motoru benim için önemli. Bakır tel. Bakır tel için de bakır lazım. Peki. Depoya koyabileceğimiz şeyleri koyalım. Sonra tekrardan devam edelim. Burada besin öbeklerimiz ve su var. Su ne alemde?
Bir tane besin öbeği alayım abi. Bir tane de su alayım yanıma. Hatta içeyim. Bunu da yiyeyim. Oo, bayağı doldurduk. yetmiş beş veriyormuş. Bunlar ne? İşaret fişeği. Şimdilik gerek yok. Ee, şunları karşı tarafa atabilirim. Bunlar yer kaplamasın bende şimdilik. Tamam, yangın söndürücüyü de at abi. Gerek yok. Tamam. Şimdi malzemeleri toplamaya gidebiliriz. Hadi gidelim. Oo evet. Ben bir el feneri yapsam iyi olacak abi. Etraf bayağı bir kararmış. El feneri yapabiliyor muyum? Donanım on değil de el feneri aletlerde miydi? Cam lazım. Cam yapabiliyorum. Şeye bıraktım. Buraya bıraktım. Hatta şey abicim, tamam. Üretici gir. Hemen bir cam yapalım. Sonra da bir el feneri yapayım. Şöyle donanımdan. Niye yapamadım? Aletlerde miydi? Aletlerdeydi. Evet, el fenerini de yaptık. Güzel. Tamam. Şimdi el fenerini alalım abicim, elimize alabiliyor muyuz? Al bakayım. Ah. Aydınlat bakayım etrafı. Oo, yarasın. Hadi gidelim. Ee, ne lazımdı bize abi? Bakır, bakır lazımdı galiba. Evet, bakır tel yapamadık. Bakırımız eksik olduğu için. Arayıp tarayıp bulacağız abi. Şöyle. Bayağı uzun bir süre suyun altında kalabiliriz artık. Derinlere falan inebiliriz. Şimdilik bir şey göremedim. Allah! Oy! Ay patladı. Kötü oldu. Burada bir taş vardı ya. Ha. Şu. Bakır mı o? Bakırdı. Şu sülfürü de alayım. Dursun yine yanımızda. Şu kuvarsları toplayalım abicim. Adam patlıyor ya. Ben buraya gelmiştim, evet. Buraya gelmiştim abi. Bir tane daha buldum galiba. Oksijenimiz var hala. Titanyum. Bu ne lan? Gözcü balığı peki. Hay siktir ya. Ananı avradını. Ya bir siktir git başımdan artık. Nereden geldim lan ben buraya? Şuradan geldim. Acayip kötü patlıyor. Canım bayağı azalttı. Neyse şunları toplayayım da hep abi. Sülfürüne gerek yok onu şimdilik.
Bayağı bir kuvars aldım. Şurada iki tane daha kaya var. Onları da alayım. otuz saniye oksijenimiz bitiyor. Tamam. Biraz topladım ya. Bayağı topladım hatta. Yukarı çıkabilirim. Çık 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 çık. Çık abicim çık. Oh. Ver babacım ver. O ne lan öyle? Bayağı güzel bir manzaramız var. Ne kadar uzaktayız? yüz elli metre. Ay, o ne lan? Gerçi bunlar zarar vermiyordu zaten. Şunları alalım abi. Su falan. Suyu sadece şu bunlardan yapamıyoruz. Bunlar sadece yemek de suyu şunlardan yapıyoruz abi. Ver bir tane. Devam. Şurada var bir tane. Gel abicim sen de gel. Tamam, yeter bu kadar. Çok da abartmaya gerek yok. Biraz suyumuz eksik şu anda. Bu arada el fenerini nasıl kapatabiliyorum? Şöyle kapatabiliyorum. Sağ tıkla. Gereksiz enerjisini harcamasın çünkü pil yiyor abi bu adam. Evet, bunlar güneş enerjisi pili falan filan. Tamam. Üreticiye girelim. Ee, önce bir iki tane su üreteyim. Ee, ne yapacaktım ben? Bakır tel yapacaktım. Bakır tel, bakır tel şurada elektronikte. Bir tane bakır tel yapalım. Sen de bir elimden çekil ya. Garip garip duruyorsun burada. Heh. Tamam, şimdi ee, donanım kısmında mıydı? Yok. Alette miydi? Yok, şey dedi, konuşlandırılabilir de. Pil yok abi. <laughs> Pil yok peki. Bu sefer de pil yok. Pil için asit mantarı lazım. İki tane alayım geleyim. Neredesiniz lan mantarlar? Gelin buraya. İki tane aldım. Devam. Şimdi yapabilirim artık. Ee, donanım. Ha, pil yapacaktım. Önce şu pili bir yapayım abi. Şu pili bir yapayım ben. Tamam, artık donanımdan su altı motorumuz hayırlı uğurlu olsun. Evet, su altı motorumuz da <laughs> bayağı irice bir şey. Ama e, su içerisinde uzaklara doğru gitmemizi, daha rahat gitmemizi sağlıyor. Şimdi besinde ne var abi? Anladım, tamam. Ee, bir bakalım. Envanterimize şöyle. Yemek yemeye henüz gerek yok ama su içebilirim. Oh, doydu. Hadi şunu da iç. Yüz olsun. Tamam. Şimdi telsizimize gidelim ve bir ileti dinleyelim bakalım. Evet, kaydedilmiş yardım çağrısı diyor. Burası üçüncü yaşam kozası. Bizimki kaç acaba?
Su altı motorundaki bazı arızalar varmış. Buluşmaya geç kalırsak biz siz eve dönmeyin diyor. üç çıktı diyor. İşaret konumu P D A'ya yüklendi. P D A'mız şurada abi. Şöyle. Herhalde işaret konum falan diyor. Evet. Yüklenmiş. beş yüz elli yedi metre ötede. Oraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Ee, her şeyimiz var. Şimdi su altı motorumuz beş numarada. Şöyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı gidebiliyoruz. Nerede şimdi bizim gideceğimiz yer? Daha orada. beş yüz küsür metre yani. Bayağı bir uzakta abi. Bu böyle çevreyi falan topografik olarak gösteriyor size. Yani çok fazla zaten gözünüzün önünde de her şey. Ağam şahım bir özellik olmasa da. Şu mekana bir gidelim. Şöyle ışığımızı kapatabiliriz. Aynen. Bayağı hızlı gidiyoruz gördüğünüz gibi. Yani normal yüzmeye göre fark var. Bir telsiz iletisi daha var galiba. Sağ tarafta bir telsiz işareti çıktı. Bir dakika önce şuraya bir gidelim de. Bayağı bir ilerledik yalnız. Oraya girmeden önce yalnız ben bir e, yukarıdan oksijen alayım. Oksijenim yaklaşınca. Aa, burasıymış zaten. Üçüncü yaşam kozası. Evet. Bize şeyin geldiği yer. Peki. İçine doğru bir bakalım abi. Ne var burada? Şu tabletler. Bunlar buradaki veriler oluyor galiba. Bu ne? Veri kutusunu aç. Peki açayım abi. Ne var? Bir tane bir şey geldi. Ne geldi bilmiyorum. Başka burada alacağım bir şey vesaire var mı? Ee, üç numarayı basalım şöyle. P D A ile taratacağım. Ee, tarayıcıyla daha doğrusu taratacağım bir şey. Şu an yok gibi gözüküyor. Peki. Dışına çıktım. Orada bir hurda metal parçası görüyorum. Etrafına bakmak da önemli. Bazen o e, kayıtlar, P D A'lar falan etrafında oluyor kozaların. Bu biraz patlamış abi. Şurada bir şey var. Hah, şunlar mesela su altı motoru parçası. Taratalım, titanyum versin. Bu arada yukarı çıkmam lazım. Oksijenim azaldı. Evet. Dol babacım. Nerede mekanımız? Hey maşallah beş yüz yetmiş. Sağda solda bir şey gözüküyor mu? Yok. Peki. Eve doğru gidelim abi şimdilik. Giderken de e, birkaç bir şey bulabilirsem onları da götüreyim. Böyle gümüş olur, ne bileyim. Altın olur. Kurşun olur. Ne olursa. Bu ne mesela abi? Burada metal mi? Tamam hadi onu da al.
Gidiyoruz. Gidiyoruz bakalım. Şu yarlara, uçurumlara bakmak önemli. Çünkü şu taşlar genelde ya mağaralarda oluyor arkadaşlar ya da buralarda oluyor. Titanyum çok önemli bir şey değil. Titanyumu çok yerden bulabiliyorsunuz. Özellikle şu hurda metallerden çok rahatlıkla titanyum elde edebiliyorsunuz. Şu anda onlarla şeyi doldurmaya gerek yok. Şurada bir tane taşımız var. Evet, bakır geldi galiba. Gidelim. Gidelim abi. Aşağılarda var mı bir şey gözüken? Gözüken yok gibi. Şurada bir tane gördüm. Onu alayım. Tamam. Şunlar ne? Mercan diski. Bir taratayım abi. Alabiliyor muyum? Bıçakla mı alıyorduk bunları? Aşağı düşüyorlar lan. Birkaç tane aldım ama yeter mi acaba? Bir tane daha alayım hadi. Üç tane aldım. Yeter herhalde üç tane. Tamam. Biraz oksijen. Bu tarayıcıyla bu arada öz tarama yapıp kendinizi de tarayabiliyorsunuz bu şekilde ve evet, yaşam belirtileri güzel diyor. Sağlıklı bir durumdayız şu anda. İlerleyelim. Aşağılardan gördüğümüz alabileceğimiz bir şeyler varsa da onları da es geçmeyelim. Tamamdır. Evet. Tekrardan bir ileti geldi. Bu arada şeydeki iletiye baktık mı biz? Oradan gelen şeye. İndirilen veriler, Aurora'dan kurtarılanlar. Bunu biliyoruz zaten. Veya yok. Bu şey bu galiba. üç numara. Ee, gerçekten bunun ikimizi de taşıyacağını düşünüyor musun? Sıradan su altı motoru seksen kilogram kütleyi falan çekiyor diyor. Evet. Dışarıda bundan daha hızlı şeylerin olacağını hesaba kattın mı? <laughs> Olabilir abi. Kovalıyor patlayan balık falan mesela. Evet. Sorun çıkmaz diyor. Peki. Matematik yapmayı bırakırsam dehşete düşerim. Bir telsizimize bakalım. İletiyi dinleyelim abicim. Arkadaşlar şöyle bir yardım çağrısı. Ee, nereden geliyor? Bu değil. Başka bir şöyle. Ee, Tekrardan şey yapıyor. Bir mağara sisteminin kenarında kafeden Ozi diye birisi, kimse artık Ozi diye birisi bir şey bizi delmeye çalışıyor diyor. Yılan görünümlü ve e, bizi buradan alın diyor. Şu an iyi bir durumdayız. Sıkıntımız yok. Tıbbi malzeme üreticimiz üretmeye devam ediyor. O üreticimiz devam. Ee, herhangi bir konum, evet, göndermiş bir beş yüz metre kadar ileride başka bir yerimiz var. Gitmemiz gereken. Motorumuzu açalım ve ilerleyelim. on yedinci Yaşam Kozası arkadaşlar burası. Bir mağara sistemi yakınında ve saldırı altında. Az önce dinlediğimiz kayıttan bir şey gövdeyi delmeye çalışıyor diyor. Yılan benzeri bir şey. Onların yanına gideceğiz. Bakalım eğer oradalarsa. yüz metre kadar bir derinlikte şöyle gideyim. Ee, oksijenim çok az. Gerçi yaklaştık ya. Yeter bu oksijen. Evet. Aurora itici çekirdeğinin şu an sıkıntılı bir duruma geçtiğini, iki saat içerisinde bir kuantum patlaması falan ondan bahsediyor ve geldik. Ee, ne olmuş lan buraya? Şu üç numarayı bir elimize alalım abi. Şurada bir şey var. Evet, Seamoth parçası. Bu Seamoth dediğimiz denizaltı bu arada. Tek kişilik bir denizaltı. Evet. Tasarım veri tabanı girildi diyor. İçeri bir girelim. P D A'mız var. P D A'yı alalım. Bakalım başka böyle e, taramamız gereken bir şey var mı? Bunun gövdesi falan da parçalanmış yalnız abi. Şöyle yukarıdan da bakalım. Bu on yedinci e, tamamdır. Şimdi buradan da alacağımızı aldık. Yine kimseyi bulamadık. E, ancak bir P D A'ya veri yüklendi arkadaşlar. on yedinci Yaşam Kozası mürettebat kaydı. Baktığımız zaman evet. Tüm gerekli malzemeleri taşıyor diyor Aurora faz geçidi yapmak için. Biyoreaktörler, çekme itme silahları, araç üreticiler falan. Evet, birinin neden bizi kurtarmaya geldiğini de bilmiyorum diyor arkadaş. Peki, neredeyiz? beş yüz metre kadar bir uzaktayız. Bakacağım. Buralar çok derin abi, oralara hiç gitmeye gerek yok. Şöyle motorumuzla hemen hızlıca mekanımıza gidelim. Şimdi e, yaşam konusunda şu an pek bir sıkıntımız yok. Yemek, su falan iyi. Zaten nasıl elde edeceğimizi biliyoruz. E, oyunun hikayesine göre devam edeceğiz arkadaşlar. Yani nedir? Şu an bize yardım çağrıları geliyor. E, bizim gibi böyle çeşitli yaşam kozaları var. Hoppa. Şu ışığı artık açabilirim abi.
Şöyle. Ey maşallah. Neyse geldik zaten. Evet. üç numaraya geçelim. Yukarı bir çıkalım bakalım. Evet. Telsizde bir iletimiz var mı? Var abi. Var mı? Yok şu anda. Peki tamam. Ee, üreticimiz nerede? Şu tarafta. Bakalım bir şeyler üretebiliyor muyuz? Şimdi besin olarak gerek yok. Burada donanım olaraktan pusula. Pusulaya ihtiyacımız var mı ki? Bilmiyorum. Neyse dursun. Aslında yanımıza bir tane farklı bir oksijen tüpü de alabiliriz. Diğeri bittiğinde onu kullanırız. Aynen bir tane de sıradan oksijen tüpü yapayım yine. Dursun yanımda. Şimdi alet olarak neler yapabiliyoruz? Yaptık bunları. El feneri yaptık. Yaşam alanı yapıcı, lazer kes çekmek mesela. Bunların içeriği bilinmiyor. Şu biliniyor. Peki. Onu yapabiliriz. Benim şu an taşınabilir araç üretici yapmam lazım. O da ee, şu an içerik olarak bilinmiyor. Dolaba henüz gerek yok diyebiliriz. Motorumuz var. Değil mi? Buradan yapacak bir şey yok. Donanım olaraktan da şu an yine kendime yapacağım öyle ekstrem bir şey yok. Nefes alma başlığı, kablolama seti falan diyor. Bu ne yapıyormuş? Derinlere dalış yaparken oksijen tasarrufu diyor. Kablolama seti. Peki. Bunlar yok. Elektronikte. Evet. İki tane gümüş. Ham madde bulmam lazım şu an anladığım kadarıyla. Bilgisayar işlemcisi yapabiliyoruz. Ne lazım? Bakır tel. Bir tane yapalım bakır tel. Bir bilgisayar işlemcimiz olsun. Dursun en azından kenarda. Evet. Gelişmiş kablolama seti diyor. Kablolama seti burada. Gelişmiş kablolama seti nerede abi? Peki. Şimdilik yapacak başka bir şey yok. Bu şekilde ee, açalım. Şu tabi şeyimizi de alalım. Buralar bu şekilde. Herhangi bir ileti var mı? Yok. O zaman yüzeceğiz arkadaşlar. Yüzmeye devam. Gündüz oluyor galiba. Derinlere doğru. Ee, şöyle beş numaramı da açayım. Buralardan geçmiştim ya hep. Benzer yerlerde. Aha. Bizim balık. Ay arkada patladı. Ha buna yakalayamıyor evet. Bunda çoğu şey sizi yakalayamıyor arkadaşlar. Şu ne abi? Burada metal diyor, gerek yok. Benim şu an e, biraz ham madde bulmam lazım. Gümüştü, başka bir şeydi. Onun için de biraz derinlere inmem gerekiyor.
Bakalım. Tarayacağız böyle. O ne lan? Biraz daha aşağılar. Var mı? Gördüğünüz bir şey. Şurada bir şeyler var. Bir enkaz görüyorum. Daha önce geldim mi acaba buraya? Herhalde. Orada bir şey görmedim onun içinde. Bunun içinde bir şey var. Bu sualtı motoru parçası mı? Evet. Yok abi, buna gerek yok. Bu. Bunun içinde yine bir şey var. Sualtı motoru parçası. Şöyle genişten bir bakayım. Burada ne var? O da sualtı motoru parçası galiba. Hepsi sualtı motoru parçası. Enkazdan fazla bir şey çıkaramayacağız o zaman, anlaşıldı. Tamam, şuralara bakalım. Bu ne? Mesela. Allah! Kaç kaç kaç. Oy! İki tane birden patladı. Bir yukarı çıkıp geliyorum abi. Bir yukarı çıkıp geliyorum. Neredeydi o mağaranın ağzı? Burada değil mi? Aynen. Var mı başka patlayacak bir şey gençler? Ay! Etrafı balıktan dolu ya. Oy! Yakaladı abi. Geri döndüm diye yakaladı bu arada. Muhtemelen hızım kesildi. Burada bir tane taş maş görmüştüm bir şey abi. Nerede o? Hah, şurada. Kaçarken gördüm çünkü. Bir tane bakır. Bunlar yaratık yumurtası. Gerek yok. Bu deliğin içine girmiştim sanki, evet. Aa! Oksijen, oksijen, oksijen. Şu. Ölüyorum. Doldurmadım çünkü. Ölüyorum abi. <laughs>